Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben kuru fasulye tekrar oyundayım, evet. Evet, siz yokken ben Draco'yu açmıştım. Hatta bakın bir sürü, bak bugün sekiz biti açtım. Maalesef bende yoktu daha önce. Grom'u da açtım. Grom'u siz gördünüz mü Grom? Bir de mister P'yi açtım dün. Bir sürü karakter açtım. Evet. Ama bunlar, bunların hiçbiriyle oynamayacağız. Hem bu arada şu anda Squeak'ı açıyorum. Squeak de güzel savaşçı, evet. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hem burada işte bu yeni savaşçıyı deneyeceğiz. Birçok kişi bu yeni savaşçıyı biliyordu. Ama gerçi bu savaşçıyı destansı yapmasalardı bence ya. Ve iyi ki buna hiper şarj yapmamışlar. Buna hiç hiper şarj olmaz. Hem bu arada oyuna son gelen güncellemede kutuların geri döneceği söylendi ve on iki Temmuz günü kutular tekrar aramızda olacak. Süperi nasılmış? Süperi de güzel ya. Hı. Al sana, süperi çok çabuk doluyor. Yoksa bu sonsuz süper taktiği mi? Yine, yine süper oldu. Sonsuz süper. Bak sonsuz süper. Sonsuz süper. Rozet de böyle. Evet, kutular on iki Temmuz'da geri dönüyor. Hem burada karakter, karakterlere yeni hiper şarjlar da eklendi. Hem burada bu robotu yok etmeden hiçbir yere gitmiyorum. Bu dev robotu yok edeceğim. Hmm. Ve çok az kaldı canı. Evet. Evet, bitti. Şimdi buradakileri de yok edelim. Bir hak. Şuna bakın. Yuhu. Yuhu. Ve şimdi geliyorum, çekilin. Şimdi şu robotu yok edeceğiz. Sıkıyorsa yok et beni, bak duruyorum bunun dibinde. Aha, yok edemedi beni. Aa, burada durunca iyileştiriyor bir de. E harika. Bu robotlar bize hiç saldırmıyor. Sadece o ateş eden robot saldırıyor. Evet. Hem bu arada bu savaşçının gelmesine galiba tam da sekiz gün varmış. Yeni Brawl Pass sezonunun geldiği gün gelebilir bu savaşçı. Ve bu savaşçıyı hemen ben de açacağım. Hani değiştirebiliyoruz ya.
Hı. Ama bence bu savaşçı o kadar güçlü değil ama bak iyileştiriyor. Tamam. Videomuz bu kadardı. Yeni gelen savaşçıya denedik ama henüz gelmedi ama olsun. Görüşürüz.